Başladı. Şu anda canlı yayındayız. Evet. Zehra ve Yasin bisiklet kullanmayı biliyormuş ve benim haberim yokmuş. Evet sayın seyirciler. Yasin evet.
Bakın arkadaşlar numarama.
Evet, numarana bakalım.
Dur, hızlı sürmem gerek bunun için.
Kaldır kafanı.
Birazcık yavaş oldu arkadaşlar. Hızlı giderek ayağım.
He, arabaya çarpacaksın dana. Uuu, süper.
Çünkü köyde köyde e, durmamız lazım. Köyde oyun.
Oğlum doğru düz atma şey gruba.
Göster göster gel. Hani
Bisiklet. Ay. Birazcık yoruldum arkadaşlar.
Evet, bas bas yorulmaya devam. Spor seksen.
Harika.
Harika mı? Ve köy muhtarı da uçuyor. Evet, Yasin Eren uçarak geçiyor sayın seyirciler. Işık hızıyla. Kamera bile çekemedi.
Hadi çocuk, hızlı gider yollarda. Hızlı olmak seni çocuk. Hızıyla beni göremez.
Açma kapıyı. Çek. Yani yenge yok mu?
Ya da
Bak köpek var Zehra orada.
Beni çeker misin?
Çekiyorum, gel.
Ben ben teyzemin yanına gittim.
Ben kimin teyzesi?
Sebi.
He, yok gidemezsin oğlum. He, şimdi o köpek var bak köpek. Gel.
Ölecektik yani.
Bak köpek geliyor. Hiçbir şey yapmayın. Geçip gidecek bak.
Bekle.
Zehra yanıma gel.
Kenara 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 kenara. I'm looking.
Gel yanıma Zehra, bir şey yapmıyor bak. Hadi şimdi gidebilirsin Sebiye'ye doğru.
Tamam.
Hadi Sebiye'ye kadar canlı yayını yapamam ama orada çekmiyor çünkü.
Sebi teyze. O zaman o zaman böyle e, kamerayı yakınlaştırma var ya.
Böyle çekeceğiz işte seni. Tamam, yaklaştıracağım, sen git.
Öyle yap.
Uuu, çok yakın çekiyor seni.
Huy.
Git babaannenin yanına kadar.
Çok hızlı geçiyor.
Evet, ışık hızıyla geçiyor sayın seyirciler.
Çok hızlıyım, duramam.
Uuu, babası yetişemiyor sayın seyirciler. Aman Allah'ım. Uuu, yetişemedim ya. Bak frenler tutuyormuş. Gel oradan. Evet, canlı yayında spor yapanları bekliyoruz şu anda.
Şimdi arkadaşlar süper hızlı.
Kaç adım? altı bin sekiz yüz adım atmışlar. Yuuu, kazaya kurban gidiyoruz.
Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım?
Elledim.
Çekme çekme, kocamdan habersiz çıktım. Hocam kızıyor.
Şu an bir kişi seyrediyor ama kim onu bilmiyoruz.
Kocamdan habersiz çıktım.
Bizimkilerden biri seyrediyordu. Sadece kuzenler yayınlıyor.
Annem eve gelin diyor.
E?
Bisikletimi kaybetmiş gelince.
Dayımla sizin orada çekiyor mu internet?
Eve gelince bisikletimi buradan kaybetmiş.
Yok ya, bizim evde internet yok. Saat oluyordur. Bu dersteydi, internet yok teyzeydi de.
Dedi ki bisikletimi de kaybetmiş.
Alaydı geç çıkarıp annesinin internet.
Taktın mı geri?
Takarım hazır. Takarız, daha eve girmedim ki.
E tak da hadi şey direkt Emine yengeye bir canlı yayına basalım. Yağmur'la şeye <laughs> sürpriz olsun. Arayalım, canlı yayını seyretsinler. Sen ara Mürşidi'yi. Canlı yayına geçiyoruz da birazdan. Canlı yayını seyretmiyor musun de. Canlı yayındayız de.
He, Yağmur'u ara.
Yağmur'un telefonunda geçiyor mu bilmiyorum.
Annesi şeyde
Abi ay.
kuzenler şeyinde link attım ben. Şu anda canlı yayındayız sayın seyirciler.
Yeter yeter çok çek.
<laughs> Işık hızı.
Alo Yağmur.
Canlı
Ya öyle.
Alo.
yayındayız köyden bak.
Bak şimdi seni beş saniyede nasıl geçeceğim? Emin değilim.
Sağ olun.
Şey, evde misin Yağmur? Canlı yayını seyretsin diyecektim de.
Arabaya yaklaşma.
İzleyen mi süreyim?
Evet.
Işık
Aa Mürşide, bak Mürşide teyze sizi seyrediyormuş canlı yayını. Seyrediyorlar mıymış?
Ben de onu izliyordum, kapattı.
Mürşide sizin evde can, çekmiyor ki internet. Dur bakalım. Kaça düşecek kaldı. <clears throat> Daha hızlı kullanacak gibi değilsin. Evet, ışık hızıyla geliyor baykuş kız. Baykuş kız, evet sayın. Ah, dede çıktı dede.
Bisikletin olması iyi olmuş. Çünkü baykuş kızın da bisikleti var.
Gelsin yavaş. Oo. Yağmur bak dede çıktı dede. Canlı yayında seyrediyorlar. Bak bak.
Canlı yayındayız.
Yok onlar sizi göremez. Şey, siz onları göremiyorsunuz.
Siz göremiyorsunuz da.
Ha? Hangi? Ha.
Sen pek yaklaşma.
Ne olmuş o kuyruğunu kısmış bacakları arasına?
Korkuyor, dövmüşler hele.
Umut!
Bak Umut kim var burada? Hadi bak. Hani Zehra yok diyormuşum. Bak al sana Zehra. Al sana anneanne. Anneanne Zehra. Zehra sen sarıl bakayım anneannem diye sarıl bakayım.
Ay.
Anneannesi, anneannem.
Yoruldum ama.
O da sarılmıyor ya.
Anneannem. Anneannesi bak bak. Anneannesi bak bak. Anneanne.
Yok sarılmayacağım.
Yağmur gidince yeni bir tane torun buldu. Anneanne. Uuu, ışık hızıyla geçiyor ya. Uuu.
O da seyrediyor mu orada?
Şimdi evet şeyde Sema şeyde aç bir sen de. Göster.
İnternet yok bende ya.
Ha. Dur.
Dur bakayım.
Ben ya.
Ben köyümüz dedim ikizler diyorum.
Dur ya onu tanımıyorum ben. Dur bakayım kimmiş.
Serra ne güzelmiş bisiklet ha.
Ne diyorsunuz?
Getir gel babama.
Sonuncu link mi?
Ha, en son.
Tabii canım peki sen alayım.
Um, baba.
<laughs> Şu anda görüyorlar mı?
Düşün ama onlara gelme.
Sen otur azıcık gel.
Ee, kaysanız.
Sırıtsı da var herhalde de şeyinin.
Kaysanız.
Bak ışık, ışık hızıyla geçiyor Yasin Eren. Yakalayamıyor kamera. Bulanık oluyor kamera.
Bak şimdi. E, bak çok güzel bir hareket yap.
Evet. Düşerken çekeceğiz seni. Evet ya, canlı yayında evet.
Bak şimdi. Çek ve oraya gideceğim bak şimdi.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş.
Yunus, Zeki Müren de bizi görecek mi?
E, bak sor bakayım, görüyorum.
Herkes mi izliyor? Ay tamam.
Yaz gelemedi, herkes hırkayla yazıyor.
Ay hırka da giymeden çıktım erkek.
Evet, gömlek üstü süeter, gömlek üstü şey, üst, şey üstü şey, şey üstü şey giymiş.
Merhaba.
<laughs>
Şey,
Hava soğuk.
Oo bak üç, üç kat.
Hava soğuk, ateş zayıf.
Evet.
ne çare?
Hava sıcak.
Bu pişti mi ne?
Bu bir şey o kadar.
Hava soğuk olabilir ama ben terledim.
E çift, çift.
Terledim.
Sen de çift katsın ama çift kat giymişsin.
Baba arkanda köpek var.
Şimdi oturunca üşürsün.
Sen de git.
Bir şey yapmaz. Yürürken, Aha, aha.
En korkulan köpekten.
Yok öyle şey.
Orada da köpek geliyor.
Olmaz. Şimdi otururken
Tamam.
Bak yenge.
Tamam, yavaşça yürüyüp geçiyor.
Ben de tam demedim.
Gel azıcık dinlen.
Bisiklete ben de binerim.
İnşallah.
Gel azıcık dinlen.
Hayır.
Canlı yayında mısın hala?
Evet, canlı yayında.
Bir daha geliyor.
Bak iki, iki kişi de izliyor bak.
Kim izliyor?
Evet.
Yasin, Yasin. Bir daha köpek geliyor.
Mola bitti. Işık hızı geri döndü.
Koy kenara ya.
Bakayım.
Bak.
Merhabalar.
<laughs> Bunu.
Merhaba.
Kim izliyor?
Umut var.
Komda, komda oynuyorlar dedim de hadi diyor, göster diyor, göster, göster bakayım diyor, bakayım bakayım diyor.
Dikkat et kızım akşama. Dur Yasin gitme köpek geçsin de sonra oğlum.
Yok şey.
Yok direksiyon tam şey yapamayayım bari çarpar.
Gider üstüne sürer.
<laughs> Çarparsın bir de köpeğe. <laughs> Bekle.
Önüne bak, önüne bak. Baykuş kız ışık hızıyla geçiyor sayın seyirciler. Uuu.
Nereye gidiyor? Sihir yolu mu?
Hoca hoca
Hoca Oradan sonra geldik.
Şu burada hoca gitti. Hoca gitti.
Şimdi kahveden sonra
Kıyakta buradan okuyor. Ali dayı nasıl nasıl Allah oraya bakıyor da oraya bakmıyor.
Köpeğe bak.
Aheste aheste.
şeye, Hoca yolunu bayağı uzun gittik. Ondan sonra geldik şurada
Geçti gitti bak. Korkmuyorsan hiçbir şey yapmıyor.
Bak şimdi beni çek.
sonuna kadar gittik.
Şov yapacağım bak şimdi.
Altı bin sekiz yüz geldik.
Şimdi düşerek şov yapacağım ben, göreceğim şimdi seni.
Köyümüz çok küçük.
Sen geçiyor.
Sudan
Hayır, sudan geçme, arkanı ıslatır.
Ne korkuyor?
Evet, canlı yayını burada bitiriyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Şey,
Şey şey yapıyormuş değil mi?
Abi.